Ve ala alihi ve evladihi ve ezvacihi ve ashabi nücumi fecr-i şer'il enveri ve hudâdi'd-dinil galibi ezherillezî câhedû bi emvâlihim ve enfusihim fî sebîlihi feulâike kâne sa'yukum meşkûran kebbirullâhi tekbîrâ.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Amma ba'du fe ya ibadallah ittakullaha ve edi'uh innallaha ma'allezîne ittekav vellezîne hum muhsinûn. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. Sadaka Resulullah ve neteke Habibullah fîmâ kal ev kemâ kal. Değerli müminler, Rabbimizin lütfu ve ihsanı ile bir mübarek Ramazan bayramına daha kavuştuk. Hamdolsun. Dini bayramlar sevgili Peygamberimizin Medine'ye hicret etmeden, etmelerinden sonra sevinç günleri olarak müjdeleyip ümmetine hediye ettiği zaman dilimleridir. Ve Rabbimiz de daha dünya hayatındayken mümin kullarına bayramları bir cennet nimeti misali sunmaktadır. Bugünler meşru ölçüler içerisinde yeme, içme, eğlenme zamanlarıdır. Yüzümüzde tebessüm, özümüzde ise huzur ve sükunetle Allah'ın kullarına yönelme vakitleridir. Bayramlar birlik, beraberlik ve kardeşlik duygularının kabardığı, müminlerin beraberce camilerde saf tuttuğu, omuz omuza ve gönül gönüle verdiği kıymetli zaman dilimleridir. Muhterem Müslümanlar, bugünlerde birbirinize buğz etmeyin, birbirinize haset etmeyin, birbirinize sırt çevirmeyin. Ey Allah'ın kulları, kardeş olun. Buyuran kutlu Nebi'nin çağrısına uymalı, Allah'ın affını umarak bizler de din kardeşlerimizi affetmeli, kırgınlıkları, küslükleri bitirmeliyiz. Unutmayalım ki affedebildiğimiz oranda Allah'ın affına layık olabilir, onun hoşnutluğunu kazanabiliriz. Bunun için fakirleri, garipleri, hastaları, yetimleri arayıp sormalı, onları bulmalı, maddi ve manevi olarak yanlarında olmalıyız. Kırık bir gönlü yapmak, bir mümine tebessümle nazar etmek, hoş bir sözle moralini düzeltmek bizlere sadaka sevabı kazandıracaktır.
Bu sebeple toplumun bu zayıf halkalarına, aciz kesimlerine ulaşmalı, gönüllerini almalı ve onların da bayram sevincini yaşamalarını sağlamalıyız. Giderek ferdiyetçi, bencil ve menfaatçi bir hale doğru ilerleyen sosyal yapımızdaki yaraları bu mübarek günlerde tedavi etmeliyiz. Kıymetli kardeşlerim, birbirimizi arayıp sormalı, hediye, hediyeleşmeli, en azından telefonla sevdiklerimize ulaşmalı, onların hal hatırlarını sormalıyız. Bayramları dinimizde çok önemli bir yeri olan sıla-i rahim dediğimiz akraba ziyaretleri için bir fırsat bilmeli ve o şekilde değerlendirmeliyiz. Yine bu mübarek günlerde ölülerimizi de unutmamalı, özellikle bu vatanı kanları pahasına bizlere emanet eden ve millet olarak bağımsız, huzurlu bayramlar geçirmemize vesile olan aziz şehitlerimize de dualarımızda yer vermeliyiz. Dünyanın her tarafında acı çeken, ezilen, zulme uğrayan, bayramı yaşayamayan din kardeşlerimizi hatırlayarak dualarımızla yanlarında olmak da gerçek bir mümine yakışan özelliklerdendir. Bu duygular içerisinde Ramazan bayramınızın hayırlara vesile olmasını diliyorum. Muhterem cemaat, bayram yerindeki e, lojmanın altına yeni bir e, proje var. Orada e, bir abdest alma yeri gibi bir e, yer yapılacakmış. Onun için yardımlarınıza müracaat edeceğiz. İnşallah bayram namaz bittikten sonra yardımlarınızı bekliyoruz. Allah yaptığınız ve yapacağınız yardımlarınızı kabul etsin. Bir ikincisi, yarın yine de yine bir yemek ikramımız olacak. E, bütün cemaatimiz davetlidir. Kâle aleyhissalâtu vesselâm, ettâibu minezzembi kemen lâ zenbe leh, estağfirullahel azîm ve etûbü ileyh ve eselüllâhe li ve lekümü't tevfîk. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi hamdel kâmiline ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. فقال الله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه صلوا عليه وسلموا تسليما. Allah'ım, İslam'a ve Müslümanlara yardım et.
Amin.
Devletimizi ve milletimizi her türlü tehlikelerden koru.
Amin.
Bize dünyada ve ahirette iyilik ve güzellikler ihsan eyle.
Amin.
Bizi, ana babamızı ve bütün müminleri bağışla.
Amin.
Şüphesiz sen işiten ve dualarımızı kabul edensin.
Amin.
İnna Allaha ya'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha ve yenha anil fahşai vel munkeri vel bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun. Şüphesiz ki Allah adaleti, iyiliği ve akrabaya yardım etmeyi emrediyor. Her türlü kötülüğü, fenalığı ve azgınlığı ise yasaklıyor. O düşünüp tutasınız diye sizlere böylece öğüt veriyor.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. La ilahe illallah vallahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe.
Geçin bakayım sıraya.
Sırayı bozmadan şöyle.
Yaşınıza göre sıraya girin. Aslan benim bayramım. Yaşınıza göre sıraya girin. Benim bayramım.
Sırada olmamam lazım benim.
Sırada olmamam lazım.
Herkes yaşına göre Bayramın kalmadı.
Dağlı koyu bayramlaşmaları.
Benim yerim şu var. Bayram.
Siz geldiniz, gençler, köye geçin.
Yaşlılık geldi. Kafa ihtiyar.